Arkadaşlar merhaba. Bugün ne yazık ki bir araba videosu çekemeyeceğiz. Artan araba fiyatlarından dolayı ben Ege'ye sattım. Yeni aldım bunu diyecektim. Tabii şaka. Yalnız gerçekten artan araba... <laughs> Ne dedim oğlum? Yalnız gerçekten artan araba fiyatları yüzünden ayrıca bir konuşacağım. Ayrıca bir sinirliyim. Ama bugün sizlerle farklı bir içerik, farklı bir olay. Ne o? Gel rks rn 180'i anlatacağız bugün. Uf, yoruldun lan. Oğlum bisiklet yordu lan. Evet arkadaşlar, rks rn 180'i 2 gün önce aldım. Bir motor heyecanı başladı, merakı başladı. Kendime uygun diyerekten böyle bir motosiklete geçiş yaptım. Beğenip abone olmayı unutmayın. rks rn 180 2017 model. Benim aldığım yani. Yeşil renk değil mi? Yeşil ender. Yeşil renk 189 cc olarak geçiyor. Tek silindir, 2 subaplı bir motor. Fakat 150 cc olduğu söyleniyor. Yani performansı motorun 180 cc'den çok 125 ve 150 cc motorlar kıvamında. Mesela ben motor aldığımdan beri top speed <laughs> motorla top speed denediğimde 116'ları görebildim en fazla. Evet, rks rn 180 tam bir fiyat performans motoru. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Bir ay, 1,5 aya yakın bir motor araştırma sürecim oldu. Racinglere baktım. İstediğim aslında racing'ti benim. Fakat hani racingler hem başlangıç için çok mantıklı gelmedi ki aldığımdan beri 2-3 kere düşürdüm. Hiç motor bilmememe rağmen düşürürüm zaten normal olanı.
Senin bu sürekli fiyat performans araçlarını takip etme ne olacak?
Kanka devir ekonomi devri. Anladın mı? Biz de isteriz. Bugün bir araştırma yaptığımda yani bu belki 300-500 dolara satılıyor. 4000 dolar, 5000 dolarlar civarında Amerika'da sıfır Kawasaki 600'lük motorlar alabiliyorsunuz. Ki Amerika'da vesaire gibi ülkeleri araştırırsanız başlangıç motoru olarak hiç böyle motorlar kullanmıyorlar. Direkt 500'lük 600'lük motorlarla başlıyorlar. Motorla ilgili beğendiğim yönleri söyleyeyim. Yani çok bir motor deneyimim yok. Aynı Egea videosu gibi düşünün bunu. İlk videomu izlerseniz. Egea'yı nereye bırakıyoruz onu? Şuraya bıraktık. Egea'yı izlerseniz onda da böyle arabaya dair çok böyle bilgim olmadığını görürsünüz. Daha sonra yineledik. Motorla ilgili şunu söyleyeceğim. Birincisi kötü yönden başlayayım. Lastikleri çok kötü. Birkaç motorcu arkadaşım da bindi. Lastikleri berbat. İleri süratlarda viraja girerken arka direk atıyor. Zaten ıslakta kullanma gibi bir durum söz konusu değil. Abartıyor gibi asla düşünmeyin. Lastikleri gerçekten çok kötü. Ön arka disk fren kullanılmış. Frenleri gayet güzel. Ama lastikler ne yazık ki frenleri böyle bir Perişan ediyor. Dediğim gibi zaten 116 km hızlara en fazla bir motor. Yani sağlıklı 80-85-90 kilometrelerde yürüyor. Sağlıklı yani 100'e kadar güzel gidiyor ama 100'den sonra bir artık o lastiklerin kalitesizliğine de bağlı olarak güneş geliyor biraderim, biraz şöyle gel. Ha? Lastiklerin de kalitesizliğine bağlı olarak böyle bir sallanma mallanma vesaire yapıyor. Tekrar kötü yanı bu arka selesi, artçısı biraz küçük. Yani bindim çok küçük gelmedi. Görüntü küçük ama yeterli. Tutacak yeri yok sadece.
Sence ben arkaya binebilir miyim mesela?
Kanka sende o yok yani.
Büyük mü bende biraz?
Binilir yani, sende yok. Yoksa binilir, bir şey yok. Ben bindim. Burada böyle demir ayaklıklar kullanılmış. Gayet sağlıklı. Hani ayağınızı koyduğunuz zaman asla tedirgin etmiyor artçı giderken. Vitesli motor ilk deneyimim benim arkadaşlar. Vitesli motoru ben çok basit sanıyordum fakat basit değilmiş. Sol tarafta debriyaj. 1'de 2'ye attım, gaz vermem lazım. 3'ten 2'ye aldım falan, böyle yığıldı motor. Motor freni yapıyor bilmem ne. Bir eğitim alsanız iyi olur. Ben hiç eğitim almadım. Bir iki düştük, kalktık. Böyle gaz açtık, kafamıza geçti motor vesaire bir şeyler oldu. Talihsizlikler yaşadık. Kasksız binmeyin. Ben kasksız bindim birkaç gün. Ama binmeyin. Hoş değil. Yani
Ne bu sürekli tavsiye verenlerin kendinin yanlışı yapıp insanlara yanlış yapmamasını tavsiye etmesi?
ya kanki. Şöyle kadrana bir gelelim Ender. Konsol mu deniyor buna? Gidon. Burada böyle demir kullanılmış. Plastik vesaire değil. Bayağı böyle sert geçiyor. Açılıyor vesaire. Daha sonra burada bir çalışan USB hızlı şarj ünitemiz var. Bayağı hızlı şarj ediyor.
Vay.
Buranın rengi değişiyor arkadaşlar. Buraya bastığımız zaman mavi, yeşil bilmem ne. Ben renk körü olduğum için çok algılayamıyorum ama rengi değişiyor yani. Bir değişikliğe uğruyor. Gece aydınlatmasının kötü olduğunu ben birkaç videoda izledim fakat öyle bir şey yok. Gece aydınlatması gayet yeterli. Ne bekliyorsun yani? LED far mı bekliyorsun? Bence güzel, yeter. Burada bu.
Ne o?
Ne bunun adı bilmiyorum. Bunu buraya indirdim, çalışıyor yani motor.
Bilgin bu kadar mı?
Bu kadar kanki. Burası marş. Marşımız güzel. Bunlar farlar. Bunlar uzun kısa. Bunlar sinyal, korna. Bu da karbüratörlü motor olduğu için çalışınca istop etmemesi için böyle cikle gaz veriyor. Normalde orijinal vites debriyaj kolumuz bu. Fakat motor bir sağa yatma olayı olmuş da ondan dolayı ayarlı bir tane değişime uğramış.
Altın rengi sen mi seçtin?
Yok kanki. <laughs> Aldığımda vardı. Yan aynalar öyle rüzgarda müzgarda zangır zungur titreme, oynama hiçbir şey yok. Dediğim gibi ben motor alırken çok soru işaretleri vardı. Ya herkesten bir laf çıkıyor birader. 0-100 10 saniyenin altında diye düşünüyorum ben. Gayet güzel. 1.6 atmosferik arabalarla kalkıyorsunuz, yürüyorsunuz 100 kilometreye kadar yani. Ayaklığı falan gayet güzel. Buraları falan sağlam yani. Öyle langur lungur geçme, işte böyle plastiklerin ayrılması bilmem ne, öyle bir şey yok motorda. Şurayı açayım bir de.
Bu var. İçinde şöyle bir malzeme çantamız var. Kadar. Sağ olsun satan arkadaş insan evladıymıştı. Bunu almamış. Normalde alır bunu diğer insanlar. Ben bilmiyorum, alabilirim belki. <laughs> Satarken. Burada bir ipimiz var. Bu ne bilmiyorum.
Kanka o çekmek için galiba.
Çekme alatı galiba. İçeride akümüz var, bilmem neyimiz var. Burada hiçbir sıkıntı yok. Oynama bir şey yok. Yani alırsanız bu motoru, hani burada oynama yok motorlarda. Fakat burası almadan önce 4-5 tane motora gittim. Hepsi de kronik. Oynuyor yani. Şüphelenmeyin, aklınıza bir şey gelmesin. Ben bu motoru 7800 TL'ye aldım. 7000 kilometrede muayenesine, Temmuz ayında muayenesi var. İşte sigortasını yaptırdı. Sigortası 560 TL gibi bir şey çıktı. Alım satım 260 TL, 7800 motora verdim. Yanlış hesap yapmayayım Ender. Kaç yaptı biraderim? 8630 TL'ye mal oldu bana bu motor. Kask, mont vesaire ile ilgili de ayrıca video çekeceğim. Çünkü bunlar da önemli. Motorla ilgili bir ses verelim. Ses 1 2. Motoru bir çalıştıralım. Bunu indirdik. Ender egzozuna bir bakalım şöyle. Böyle hiç rahatsız etmeyen ufak küçük bir egzozu var. Bazı arkadaşlar demişler ki işte ayağım buraya geliyor, yanıyor bilmem ne. Lan kaç derece ısı verecek de yanacaksın? Şey mi oldun? Allah Allah.
<laughs> Sinirlendi.
Arada güzel yanlarından biri mesela 3'ten 2'ye aldınız. Yüksek devirlerde böyle egzoz patlıyor falan. Ben en başta korktum. Ben bu motoru alırken çok eleştiri de aldım. İşte Çin malı, yan sanayi, kalitesiz ürünler bilmem ne. Ya ben şunu söyleyeceğim. Hani gideyim de 50.000 kilometrede Honda CBR 125 R mı alsaydım? Yani 250'lerin fiyatı zaten 25-30 bin olmuş. İşte R25'ler deseniz ona keza. Hani ben böyle motor aldım. Kafam rahat, her şey yeni. Öyle hiçbir taraf oynamıyor, kımıldamıyor. Aklınızda hiçbir soru işareti olmasın. Güzel gidip baktırın. Ankara'da zaten RKS'nin 2-3 tane bayisi var. Biri Demet Evler'de. Benimle iletişime geçebilirsiniz Instagram adresimden veya YouTube'da yorumlara yazın. Ben cevap veriyorum hepsine. Lütfen yorum atın, beğenin. Kötü yorum atmayın, silerim. Evet, abone sayımız ne yazık ki çok az. İzleyenlerin %90'ı 95'i hep abone olmuyor. Lütfen abone olup beğenin. Biz de sizin için daha güzel videolar çıkaralım. Görüşmek üzere.